Autopedya kanalından herkese merhaba. Bugünkü yol arkadaşımız hatchback ve crossover karışımı çok güzel bir tasarıma sahip olan yeni Citroen C dört. Benim Citroen C dörtte en çok hoşuma giden arabanın arkası. Arka tarafta çok güzel tasarımlar var, çok güzel ince detaylar var. Birazdan arkasına geçtiğimizde hepsini birlikte inceleyeceğiz. Ama tabii ki ön tarafı da çok güzel. Bol hava girişli ön tampon ve estetik ön farlarla güzel de bir ön görünüm sağlanmış otomobile. Tabii ki gündüz ledlerinin tasarımını da söylemeden olmaz. Kaputla çok güzel bir birleşim var gündüz ledlerinin. Ayrıca karşıdan gelenin hemen dikkatini çeken bir gündüz ledlerine sahip otomobil. Şimdi gelin isterseniz yavaş yavaş ön tarafına geçelim. Ön tarafından anlatmaya başlayalım. Bol hava girişli ön tampondan bahsettik. Otomobil tasarımında böyle işlevsel şeyleri ben çok seviyorum. Çok faydalı bir şey çünkü bol hava girişi otomobile. Hem soğumasına hem soğutmasına oldukça faydası olan bir şey bu geniş hava girişleri. Estetik farlar dedim. Farlar sadece estetik değil. Gece aydınlatması çok güzel, denedim. Sisleri yaktığımda belki ortam çok müsait değildi. Yani ışık çok müsait değildi. Çok etkisini göremedim. Ama mesela bir siste denemek isterdim ya da fazla karanlıkta denemek isterdim. Onu çok fazla deneyemedim. Çok etkisini de bu yüzden göremedim. Demin anlattığım gibi çok etkili gündüz ledleri var. Karşıdan böyle çok parlak bir şekilde fark ediliyorsunuz. O da sürüş açısından, emniyet açısından çok faydalı bir şey. Şimdi gelin birlikte bir yan tarafa geçelim ve otomobilin yan tarafını da inceleyelim. Videonun başında da söylediğim gibi C dördün tasarımı hatchback ve crossover karışımı. Bu da otomobile çok güzel bir yan silüet kazandırmış. Yan tarafta gözüme takılan önemli detaylardan bir tanesi ön cam direkleri mat siyah. Bu her otomobilde görebileceğimiz bir şey değil. Sanırım burada tasarımcı direklerle dodikler arasında bir mat kombinasyon geçişi yapmış. Marşpiyel'de de yine bütün Citroen'lerde görmeye alıştığımız şu şekilde oval bir detay göze çarpıyor. Yine benim en çok önem verdiğim şeylerden bir tanesi otomobilin frenleri. Oldukça büyük disklere ve büyük kaliperlere sahip. Kullandığınızda frenlerin de çok iyi olduğunu göreceksiniz. Yumuşak bir fren pedalına sahip ama fren oldukça etkili. Böyle bastığınızda emniyetli bir şekilde yavaşlamanızı ve durmanızı sağlıyor. Jantlar burada bana biraz karmaşık geldi. Tabii bu bir e, zevk meselesi arkadaşlar. Benim böyle karmaşık jantlar çok hoşuma gitmiyor. on sekiz inç jant kullanılmış. Büyük jant otomobilin çamurluğuna göre tabii doğru tasarlanmışsa her zaman otomobili güzel gösteriyor. Bu otomobilde de büyük çamurluk ağızları var. Dolayısıyla büyük jant kullanılması gerekiyordu ve kullanılmış. on sekiz inç jantlar otomobilde güzel duruyor. Şimdi gelin isterseniz çok övdüğüm otomobilin arka tasarımına geçelim.
Otomobilin arkasına geldiğimizde çok sportif bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Tabii bu sportif görüntünün derecesini ne artırıyor arkadaşlar? Bu spoiler. Çok güzel, agresif bir spoiler tasarlamışlar. Otomobil spor bir otomobil değil ama spoiler çok sportif. Biz tabii sportif otomobilleri daha çok sevdiğimiz için böyle şeyler kullanılmış otomobiller, bu tip tasarlanmış otomobillerde tabii haliyle çok fazla ilgimizi çekiyor. Otomobilin stopları X tasarımlı arkadaşlar. Böyle X aydınlatma yapıyor. İkisi de böyle dışa doğru çizgilerle aydınlatma yapıyor. Bu da tabii arkadan baktığımızda gözümüze çok hoş geliyor. Tamponun alt kısmında da yine oldukça işlevsel, göze böyle batan bir sis lambası var. Bu da tabii gerektiğinde kullandığımızda çok işe yarıyor. Arka tampon sportif difüzörle otomobilin arka güzelliğini tamamlıyor. Egzozlara gelecek olursak arkaya yatay şekilde konumlandırılmış bir son susturucu ve işlevsel çift çıkış var. Bu işlevsel şeyleri ben çok seviyorum. Yani hariçten böyle takılan o çift çıkışları çok sevmiyorum. Burada egzozun iki çıkışı da aktif vaziyette çalışıyor. Şimdi gelin otomobilin içine de bir göz atalım. Evet, otomobilin arka koltuğundayız. Arka koltukta gayet rahat oturuyorum. Kapı eşiği birazcık dar. Eğer uzun boyluysanız tabii binerken biraz zorlanabilirsiniz ama bindikten sonra otomobilin içerisi rahat. E, tavan yüksekliği gayet güzel. Arka direğe de çok yakın değilsiniz. Yani güzel bir oturum planı var. Bu arada özellikle belirtmek istiyorum. Otomobilin koltuk kalitesi güzel. Koltuklar spor değil ama çok kullanışlı ve çok rahat koltuklar. Bayağı bir gezdim ben otomobille. Otomobili kullanırken beni hiç rahatsız etmedi. Burada yine güzel bir kol dayamamız var. Aynı zamanda işlevsel. Hem böyle ufak tefek şeyler koymak için hem de iki tane bardaklı olan bir kol dayaması var. Bir de ön tarafa geçelim. Bu sefer sürücü koltuğuna değil yolcu koltuğuna oturdum. Bu otomobilin ön tarafı sanki çok böyle sürücü odaklı değil de yolcu odaklı tasarlanmış gibi. Mesela buna çok basit bir örnek vereyim. Direksiyonda radyo kumandası var ama direkt burada açma kapama ve volüm düğmesi yolcu tarafına koymuşlar. Bana göre önemli bir detay. Yolcu da rahatlıkla radyoyu kontrol edebilsin diye. Ayrıca burada bir tablet gözü var ve içerisinde işlevsel bir tablet kılıfı var. Bunu alıyoruz. Kapatıyoruz. Buraya basıyoruz. Bu tablet kılıfını buraya takıyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şey. Giderken tabletimizi buraya yerleştirip Rahatlıkla çalışabiliyoruz. Bu detayı da geçtikten sonra şimdi gelin artık sürüşe geçelim arkadaşlar. Otomobili sürüşe geçtiğimizde konforlu bir iç mekan tasarımı bizi karşılıyor arkadaşlar. Böyle çok rahatız. Rahatlıkla seyahat edebiliyoruz. Hem oturumu hem kullanışı çok güzel bir otomobil. Onun dışında multimedya sistemimizde kablosuz CarPlay var. Biliyorsunuz ki bu her araçta olmayan bir şey. Oldukça kullanışlı. Multimedya sisteminin altında oldukça kullanışlı bir klima ve kalorifer panelimiz var. Bunu da böyle rahatlıkla elimizin altında çok rahat kumanda edebiliyoruz. Tuşlarına böyle elimize attığımızda güzel bir tuş kalitesi var. Hissiyatı gayet güzel. Kumanda panelinin altında da kablosuz telefon şarjı. Kablosuz telefon şarjının iki yanında da hem Type-C hem de U S B çıkışı var. Orta konsol klasik P S A grubu arkadaşlar. Ona çok fazla değinmiyorum. Sadece konsolun önünde böyle kapaklı minik bir göz var. O da bana göre kullanışlı bir göz. Otomobilin orta konsolunda çok fazla söyleyebileceğimiz bir şey yok. Çok güzel bir, e, gösterge paneli var arkadaşlar. Böyle minik bir gösterge paneli ama her şeyi buradan görebiliyorum. İki yanında ışıklı, gece de güzel bir görüntü sağlıyor. Küçük ama işlevsel bir gösterge paneli. Hemen onun üzerinde de head-up display'imiz bulunuyor. O da yine güzel bir sürüş konforu sağlıyor. Otomobilin yakıtına gelecek olursak, tabii yakıt çok önemli. Şehir içi trafiğinde sekiz buçuk litrelerde yakıyor arkadaşlar. Uzun yolda da otobanda da altı buçuk litrelere kadar düşürdüm. Otobanda da böyle gazladığınızda da tatmin edici bir gücü var. Bildiğiniz gibi bir iki turbo motor. Herkesin çok sevmediği ama bizim artık alıştığımız üç silindirli yüz otuz beygir turbo motor. Bence güzel, kullanışlı hem de ekonomik motor. Şanzıman da yine E A T sekiz şanzıman arkadaşlar. Vites geçişleri uzun yolda çok güzel. Hem yükseltirken hem düşürürken hiç hissetmiyorsunuz vites geçişlerini. Sadece şehir içinde bazen çok sık dur kalkta böyle bir motorla şanzıman arasında bir koordinasyon bozukluğu oluyor. Tabii bu start stop da devreye girince beyni biraz karışıyor, biraz vuruntu yapıyor ama bunu da siz manuele alıp kendiniz kumanda ederek önüne çok rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Bu bir arıza değil yalnız arkadaşlar. Söylediğim gibi bazen otomobil de şaşırabiliyor. Bir koordinasyon bozukluğu olabiliyor kendi arasında. Dediğim gibi manuel kullanımı alarak bunu da ekarte edebiliyorsunuz. Otomobili genel olarak değerlendirecek olursak gayet ferah, kullanışlı bir aile otomobili diyebiliriz çok rahatlıkla. Aile kullanımına çok uygun. Hem şehir içi kullanımında hem uzun yol kullanımında size keyifli sürüş sağlayacak bir otomobil. Bu videomuzda Citroen C dördü inceledik arkadaşlar. Sizin de merak ettikleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin, birlikte tartışalım. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet Berkecan, al bak bakayım.